Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MAES ve yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yeni başlayanlar için Call of Duty rehberi olacak. Olabildiğince detaylı tutmaya çalışacağım. Şimdi oyunu oynayan arkadaşlar için bu video hiçbir şey ifade etmeyecek. Oturup da kimse izlemez. Yani ben olsam izlemezdim. Eğer izleyenler varsa da helal olsun diyelim. Takdir edelim. Şimdi YouTube'a girdiğim zaman ben e, Türk ve yabancı yayıncılardan gördüğüm kadarıyla artık kimse yeni başlayan oyuncular için bir video hazırlamıyor. Şimdi oyun ilk çıktığı günden bugüne oldukça büyük değişiklikler getirdi. Oldukça yenilendi. Hani ben yeni başladığım zaman oyuna, oyunun arayüzü bu kadar, nasıl desem, karışık değildi. Şimdi biraz karışık gelebilir ve yeni başlayan oyuncular için gelin hep beraber oyunu inceleyelim. Ayarlarda neler var? E, V S nasıl atılır? Özel oda nasıl kurulur? Bunları inceleyelim. Fakat farklı bir sunum yapmak istiyorum. Sanki karşımda birisi varmış gibi konuşacağım ve kanka diye hitap edeceğim. Şimdi <clears throat> kankacığım, sen oyunu indirdin. Baktın Google Play'de bir iki gigabayt e, bir boyutu var. Ne kadar şu an tam olarak bilmiyorum. Daha sonra şurada indirme butonu var. Burada üzgünüm ama on gigabayttan fazla, ortalama olarak söylüyorum, bir dosya var. Yani burada tek tek indirmen gereken haritalar vesaire gözüküyor. İndirmek zorunda mısın? Değilsin. Peki senin telefonunda hafıza sorunu var. Yani telefonun on altılık veya otuz ikilik, hepsini indiremiyorsun. O zaman buradan istediğin, hoşuna giden haritaları indir ve bu şekilde de oyun, oyuna başla. <clears throat> Pardon. Şimdi ne yapalım? Arayüz bayağı karışık, bir sürü şey var. Sol üstten kare çizerek <laughs> gelelim. Video çok saçma ilerliyor ama. İlk öncelikle profilimize nereden bakıyoruz? Sol üstte kendi avatarınız var. Buradan tıklıyorsunuz. Şimdi oyuna yeni başladığınız zaman seviyeniz, e, takdir edeceğiniz gibi bir seviyeyle başlıyorsun oyuna. Daha sonra buradan seviye atladıkça da buradan ödülleri alıyorsun. Bu ödüller çok iç açıcı değil açıkçası. Daha sonra temele tıklayalım. Şimdi sen rastgele belki oynarım belki oynamam diye saçma sapan bir isim koydun. Diyelim ki Zalim sıfır altmış altı. Benim eski Metin iki hesabımı kullanıcı adı. Ergenlik ve ergen de olabilirsin, sıkıntı yok. Hani istediğin yaş aralığında ol, sonuçta bu oyun herkes için var. Neyse, ismini değiştirmek istiyorsun. Buraya yeni ismini yazdın diyelim ki. Fakat buradan sana yeniden değiştirme kartı istiyor. Bunu nereden alacağız?
Hemen tıklıyoruz. Yani geriye geliyoruz. Mağazaya tıkladım. Buradan kartlar kısmına gel. Yeniden adlandırma kartı var. Ne yazıyor? üç yüz elli C P. Bu gerçek parayla satın alınıyor. C ise oyun parasıyla. E benim üç yüz elli C P'm yok. İsim kartı alamayacak mıyım? Ben zalim sıfır altmış altı ile devam edeceğim. Hayır, etmeyeceksin. Buna tıklıyorsun. Daha sonra burada bak C P ve C var. C'ye tıkladığın zaman bin C'ye alabiliyorsun. Ben bir tane aldım. Size göstermek için. Ha, ekstradan kredi mağazasından istediğin şeyleri satın alabilirsin. Burası yenileniyor. Güzel şeyler de olabiliyor. Mesela karakter almak istiyorsun. altı bine bunu alabilirsin. Veya profil kartı almak istiyorsun. İstediğini buradan seçip alabilirsin. Ondan sonra buradan profilimizle ilgili nelere bakıyoruz? Burada oyun kartı var. Burada gördüğünüz gibi reklamımı yapmışım. Bunları düzenleyebiliyorsunuz. Facebook profili gibi oldu burası. Son gelen güncelleme ile birlikte. Geçen sezon oldu galiba veya iki sezon önce. Burada beğeniler var. Beğenilerde kaç beğeni aldığınızın, kimin kaç beğeni attığını görebilirsiniz. Ben sürekli arkadaşımla, kız arkadaşımla oyun oynadığım için yüz doksan sekiz beğeni oradan gelmiş. Ayrıca botlar da like atıyor. Ondan sonra şurada mevcut sezon ve senin en iyin yazıyor. Tıkladım. Burada benim çok oyunculu istatistiklerim gözüküyor. on üç bin iki yüz otuz dokuz maçım var. İlk üçe kaç defa girdiğim, K D oranım vesaire gözüküyor. Yanındakine tıklayarak da Battle Royale maçı istatistiklerini görebiliyorsun. Burada da profilini kimler ziyaret etmiş? Bu bölümden de bunu takip edebilir, takip edebilirsin. <clears throat> Efendim daha sonra ne yapalım? Burada ödüller kısmı var. Burada reklam izleyerek bu ödülleri kazanabiliyorsun. Ama genelde şu yeşiller geliyor. Yani buradan oturup da reklam izleyip zamanınızı boşa harcamayın. Yani boş çünkü yani. Buradaki ödülü alacağına git iki üç tane görev yap. Oradan karakter alırsın. Hiçbir şey yapma. yirmi üç yirmi dört gün boyunca oyuna gir. Oyun sana bedava karakter verecek zaten. Tamam mı kanka? Devam edelim. Burada oyunda en son haberler neler var? Ne geliyor, ne gidiyor? Bunlar var. Bu çok önemli değil. Burada artı kısmına bastığın zaman buradan kendine C P alabiliyorsun kankacığım. Ama unutma, sen Türkiye'desin. Şimdi e, Amerikan fiyatlarını söyleyeyim. Yurt dışı fiyatlarını. Normalde bu seksen C P doksan dokuz sent. Yani ortalama bir dolar. dört yüz yirmi C P ise beş dolar. Ama en son Dolar kuru sebebiyle bu yetmiş lira oldu. Battle Pass'i bununla alıyorsun. Şimdi Battle Pass ne? Hop hemen ona geçelim. Burada savaş bileti var. Battle Pass dediğim savaş bileti. Burada diyelim sen savaş bileti almak istemiyorsun. Baktın yetmiş lira olmuş. Dedin ki yetmiş liraya ben giderim. Yemeğimi yerim. Ya ne bileyim, başka da çok bir şey yapamıyorsun zaten. Hayat çok pahalı maalesef. Buradan sadece ücretsiz olanları oyun sana veriyor. Bu nereye kadar devam ediyor? elliye kadar devam ediyor. İlerledikçe de ellinin her üstünde, mesela elli birinci kademe olduğun zaman da elli C veriyor. C neydi? Oyun parası. Savaş bileti aldın diyelim ki. Ya dedin ki başlarım yetmiş lirasına. Ben savaş bileti almak istiyorum. dört tane karakter veriyor. beş tane silah veriyor. Ben neden almayayım? Peki ben her sezon savaş bileti almak zorunda mıyım? Her sezon benim cebimden yetmiş lira gidecek mi? Hayır kanka, gitmeyecek. Nasıl gitmeyecek? Burada ilerledikçe görüyorsun bak. İkinci kademede yüz C P veriyor. yedide yirmi. Tek tek bunları hesaplamayalım. Kısacası ellinci kademeye geldiğiniz zaman savaş biletine verdiğin parayı ne kadar vermişsin? üç yüz altmış C P değil mi? Bunu oyun sana geri veriyor. Yani ben en son savaş biletini otuz veya otuz beş liraya almış olmam lazım ve ben beş sezon önce falan aldım. Bir daha da oturup dört yüz yirmi C P satın almadım. Ara ara seksen C P aldım. Onda da ne yaptım işte? Bir iki tane çark çevirdim. Çarklara da çok girmiyorum. Çark dedik, bağlantılı gidelim. Çarklara nereden giriyorsun? Hocam savaş biletinin üstünde böyle tıklıyorsun. Mesela ben buna girmemişim. Yani sevmemişim. Girdiğim bir çarkı gösterelim. Buna da bir defa girmişim. Sonuçta ben Türkiye'de yaşıyorum. Daha fazlasını veremem. Pahalı. Bunlar arkadaşlar para verdikçe, çevirdikçe bunun ücreti artıyor. Yani yirmi ile başlıyor. yirmi, elli beş, seksen öyle öyle artıyor. Ve bir çarkı fullemek gerçekten maliyetli. Ama dersen ki benim param var, gir. Buradan ne veriyor? Efsanevi silah veriyor. Burada da efsanevi karakter veriyor. Tamam kanka, şimdi biraz da ayarları göster bana dediğini duyar gibiyim. Belki de demiyorsun, ben uyduruyorum. Ayarlara tıkladın. Sağ en üst köşeden. Burada kişisel düzene tıkladığın zaman tuş ayarlarını yapıyorsun. Tavsiyem üç veya dört parmak oynanması. üç veya dört parmak oyna, rahat edersin. Ama elim oturmuyor dersen de iki parmak devam. Önemli olan eğlenmen. Nasıl daha çok eğlenebiliyorsan. Ama benim fikrimce üç parmak kesinlikle daha rahat. Ayarlarımı çok kısa bir şekilde göstereyim. Opaklığı arttırayım. Benim ayarlarım bu şekilde.
İstediğin gibi buradan kopyala yapıştır yapabilirsin. Ama tavsiyem bunların opaklığını düşür. Neden düşür biliyor musun? Bak şu an açtık ya, ekranın tamamı kaplandı. E bu bir savaş oyunu. E karşımdan adam gelecek sağdan soldan, şu sol üst köşeden adam geldiğini düşün. E ben bu adamı göremem ki. Nasıl göreceğim yani? Kaplıyor çünkü tuşlarım. Onun için bunların opaklığını düşürmeni tavsiye ediyorum. Buradan da Battle Royale ayarlarım var. Ya ben çok oyunculuğu ay- ayarladım zaten. İflahım bilmem ne oldu. Tek tek ayarladım. Bir de bunu tek tek nasıl ayarlayacağım? Çok basit. Burada senkronize et diyorsun. Bak şurada sarı sarı yanıyor. Buradan senkronize et dediğin zaman çok oyunculu ile aynı tuş dizilimi Battle Royale'de de olmuş oluyor. Çıkalım buradan. Temele tıklayalım. Kötü espri yapmayacağım. Buradan hasar sayısı var bak. Tik attım. Şimdi tik çıktı. Buradan elindeki silah rakibe ne kadar hasar veriyor? yirmi mi yirmi beş mi? Her vurduğunda hasar gösteriyor. Vurduğun anda. Bunu istiyorsan aç, istiyorsan kapat. Ayarlarını da bu şekilde göstereyim ben. İstersen al dene. Aynı şekilde Battle Royale'de. Ses grafiğe geldim. Aga benim oyunum kasıyor. Ben rahat oyun oynayamıyorum. Ne yapacaksın? Hemen gösterelim. Burada grafik kalitesini benim tavsiyem ortada oynanması iyidir. Hani orta idealdir yani. Veya düşüğe alabilirsin ama bu kare hızı kaç F P S'e max kaç F P S'te oynayabileceğini gösteriyor. Yani bunu oturup da düşüğe alma. Bak grafik kalitesi düşükte olacak. Hani kasıyorsa istiyorsan çok yüksekte oyna. Hani telefonun çok iyiyse. Kare hızı da en fazla ne varsa o olacak. Yani bazı atıyorum iPad'den oynuyorsun, ultra var. O zaman ultra'yı çekeceksin. En akıcı oyun deneyimi için. Burada çok oyunculuda da şu düzgünleştirme. Bunun bilgisayar oyunu oynuyorsan biliyorsundur abi. Şu anti-aliasing denen bir muhabbet var ya, keskinleştiriyor. Bu o. Düzgünleştirme bak, tik açıp kapatıyorum. Bunu kapat. Bu F P S droplara sebep oluyor. F P S drop ne? Türkçe konuş birader. Hemen birader. F P S drop, F P S'in düşmesi. F P S ne? Kare hızı, akıcılık. Bunu düşür. Gerçekçi dürbün bu yeni geldi. Ben de açık, istiyorsan sen kapat, denersin. Gerçek zamanlı gölgeler de bunu ister aç ister kapat. Ben kapalı oynuyorum F P S'im düşmesin diye.
Sonra ses ayarlarına geldik. Ya bunu anlatmama gerek yok zaten. İstediğin gibi ayarla. Efektlere geldik. Şimdi önceden oyunda sadece kan efekti vardı. Daha sonra oyun dedi ki ya istiyorsan adama vurduğun zaman mor efekt çıksın. Onları da buradan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Ben normal düz kan seçili bende, onda oynuyorum. Vurulma ipucu da şekilde de gördüğün gibi vurulduğun zaman hangi renk ile gözüksün yani. Ben kırmızı kullanıyorum. Kırmızı uyarıcı bir renk. Yani dikkatini çekiyor. Ben buraya pembe yapsam çok da dikkatimi çekmeyebilir. Ben kırmızıyı tercih ettim. Sen istediğini kullan. Hassasiyet ayarları var. Hassasiyeti, hassasiyet ayarlarını ben ortada kullanıyorum. Birkaç defa kendime göre ayarlayayım dedim. Yok, hiç yapamadım yani. Ben ya ilk sezondan beri, oyunun birinci sezonundan beri bu şekilde oynuyorum. Standartta. Bunun altındaki şeyler de sana çok yarar mı? Yaramaz değil zaten Türkçe. Araç ayarları var Battle Royale'de. Bunları kafana göre. Bu arada bu araç müziği diyorlar. Bir tane müzik koymuşlar. O da Rusça galiba. Hiçbir şeye de benzemiyor yani. Başka da müzik yok. Yani bunu açayım. İşte Euro Truck'taki gibi işte radyo çalar, dinleye dinleye helikopter kullanırım, araba kullanırım diyorsan yanılıyorsun abi. Bu tırt yani. Hiçbir işine yaramaz. Ondan sonra e, bu kadar anlattın. E, artık beni oyuna sok dediğini duyar gibiyim. Ama burada çok oyunculuya tıklıyorsun. Burada istediğin modları buradan seçip pardon oynayabiliyorsun. Bu modların ne olduğunu zaten oynadıkça anlarsın. Kendini geliştirirsin. Ya bu çok oyunculu beni sıktı. Ben biraz rekabet istiyorum İs- diyorsan da sıralama maçına giriyorsun kanka. Buradan sıralama maçında da istediğin modları seçiyorsun, oynuyorsun. Ben bu sezonda, pardon, e, oyun hayatım boyunca çok oyunculuda, Call of Duty'de iki sezon efsanevi kastım. Çok oyunculuda. Bir daha da kasmadım yani. Orası sana kalmış. Buradan da ödülleri görebiliyorsun. Ne veriyor mesela? Usta beşte orak veriyor. Büyük Usta üçte kılıç balığı veriyor. Bence kötü. Kılıç balığını nerede kullanacaksın? Efsanevi de çerçeve veriyor. Yani istersen buradan da sıralama kasarsın. Hangi sıralama puanında hangi rütbeye erişeceğini de burada yazıyor.
Ondan sonra tamam bana gösterdin, iyi hoş. Ben çok oyunculu kısmına gelmedim. Ben Battle Royale oynayacağım. Uçaktan atlayacağım. Loot yapacağım, adamların üstüne çullanacağım. O zaman Battle Royale'e tıklıyorsun. Burada iki tane harita var. Buradan istediğini seç, oyna. Birinci şahıs mı, üçüncü şahıs mı, birli mi, ikili mi, dörtlü mü seçiyorsun. Peki ben başkalarını nasıl davet edeceğim? Şurada bak, teçhizatın solunda bayrak var. Bayrağa tıkladın, tak yolladın. Buradan gelen olursa gelir. Ha, eğer sen kızsan, yani bir hanımefendiysen, kadın oyuncuysan bu oda zaten şu ana kadar çoktan dolmuştu. Yani gördüğünüz erkek e, oyuncular, oyuncuların odası genelde boş kalabiliyor. Bu Call of Duty'ye mi özgü mü? Hayır, genelde bütün online oyunlarda olan şey. Biz buna halk arasında başka bir şey diyoruz ama şimdi o kelimeyi kullanmayayım. Devam edelim. Ben bir de V S atacağım. Benim amacım V S atmak. Bilgisayarım C S G O'yu kaldırmıyor. Ben burada V S atacağım birebir veya özel oda kuracağım istediklerimle. İşte ara ve yok et oynayacağım. Yani Search and Destroy, bomba kur patlat. İspanyolca da söylemeyeyim artık. Kanka bak, burada takım ola tıklıyorsun. Adı üstünde takım ol. Buradan aşağıya iniyorsun bak. Ç O oda diyorsun. Ç O ne demek? Çok oyunculu. Buradan açtın. Yine aynı şekilde buradan istediğin modu kafana göre ayarlıyorsun. Mesela herkese açık yaptım. Yine bayrağa tıkla. Bak bir kişi geldi. Vallahi Gül abla geldi. Gül abla kusura bakma, şimdi çıkacağım. Buradan o kendisi çıktı zaten. Gönder deyince de isteyen gelir. Unutmayın, kadın oyuncuysanız bu oda yaklaşık on on beş saniye arasında doluyor. Full çekiyor. Neyse geri geldik. Zombi modu var. Bu modu ister oyna ister oynama, kafana göre. Burada da ödüller var. Bak burada da bir savaş bileti gibi bir sistem var. Bu ama parayla değil, bedava. Oynadıkça, görevlerini yaptıkça burada görevler de yazıyor. Kafana göre takıl. Burada yetenek havuzu falan var. Bunları yükseltebiliyorsun. Ben yükselteyim. Bu arada önceki zombi modu çok güzeldi de bu zombi modu çok bir şeye benzemiyor. Yani ben çok beğenmiyorum açıkçası. Geldim. Şimdi buraya geldik. Ya ben başkalarıyla da konuşmak istiyorum. Bu chat met yok mu? Millete salça olayım. Veya başım sıkıştığı zaman birisine bir şeyler sorayım. Tabii ki de. Burada üç nokta var. Chat işareti. Buna tıklıyorsun.
Burada mesajlar var zaten. Bazen çok güzel sohbetler dönüyor. Bazen ana bacı küfür. Çoğunlukla ana bacı küfür. Sonra dünyanın yanında arkadaşlar var. Buradan arkadaşlarınla konuşabiliyorsun. Nasıl arkadaş ekliyorsun? Burada birisinin profil resmine tıkla, arkadaş ekle de isteği yolluyorsun. Buradan da konuşabiliyorsun. Geldik. Ya her şeyi anlattın. En önemli şeyi anlatmadın. Neyi anlatmadım kanka? E teçhizatı nereden silah düzeceğim? Dizeceğim pardon, düzeceğim demişim. Kanka teçhizata tıkladın. Buradan istediğin silahı düzenleyebiliyorsun. Ya oyunda onlarca silah var. Ben hangi silahı nasıl dizeceğimi nereden bileceğim? Çok basit. YouTube <laughs> videoma giriyorsun. Tamam mı kanka? Oradan en iyi on silah videosunu izliyorsun, diziyorsun. Ha, ben izlemem, senin videonla mı uğraşacağım dersen de buradan istediğin gibi ayarla. Silah full değilse buradan yükselti tıkla, kart bas. Burada tümünü seç dersin. Buradan yükseltirsin. Ben şu an bütün silahları fullledim. Ondan dolayı da şey yapamıyorum. Şu an bir silah nasıl yükseltilir gösteremiyorum. Ha, bu silahları yükseltmek için kart lazım. Yahu kartı neyle alıyoruz? Çok basit kankacım. Maç yaptıkça oyun sana kart veriyor zaten. Bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. Oyuna geç. Oyun pay to win mi? Değil. Pay to win ne demek? Yani ne kadar para ödersen o kadar kazandığın bir oyun değil. Yani bu parayla aldığın her şey kozmetikten ibaret. Yani bundan bahsediyorum yani. Sonra burada ikinci silahını da ayarlayabiliyorsun. Buradan operatör becerileri var. Ya şimdi sen de hepsi açık. Ben oyuna bir girdim. Bazısı var, bazısı yok. Kanka oynadıkça o gelecek sana. Oyun verecek. Olmayanları da mağazada bak, kredi mağazasında göstermiştim ya. Gösterdim mi acaba? Gösterdim galiba. Oradan bak. Buradan skor serileri var. Bu da aynı şekilde. Gelmeyen kredi mağazasında falan gelir. Kanka burada avantajlar var. Bunları tek tek okumayayım. Yani dünya kadar zaman olur. Zaten yirmi dakika olmuş. Bu dakikaya kadar kim izleyecek onu da bilmiyorum. Kişiselleştirmeden dans, sprey vesaire. Burada envanterin gözüküyor. Ne kadar kartın var vesaire. Sonra temele tıkladık ya. Buraya girmeyi öğrendin zaten en başta. Burada profil resmi, avatar çerçevesi, profil kartı vesaire. Buradan istediğini seçebiliyorsun. E başka da anlatmadığım bir şey kaldı mı? Liderlik tablosu var. Buradan arkadaşların ne kadar seviye kasmış. Mesela Akali sekiz bin altı yüz puan kasmış. Akali kim? Emirhan. Bizim klanda. Bayağı da kasmış, helal olsun. Sunucuda Carnage Y T diye bir arkadaş.
kırk sekiz bin puan kasmış. Nasıl kasıyorlar anlamıyorum yani. Çok büyük emek istiyor. Zaman da istiyor. Ha, en önemli şey. <clears throat> En önemli değil ama öyle diyelim. Klan. Ya ben oyunda tek başıma oynamak istemiyorum. Arkadaş da edinmenin kolay yolunu bulmak istiyorum. O zaman klan. Teçhizatın sağında klan yazıyor. Tıkladın ya buraya. Şu an bu benim klanım. Normalde sana burada uzun bir liste çıkacak. İstediğini seç gir. İstiyorsan gel bizim klana gir. Keyfin nasıl istiyorsa. Klanlar en fazla on seviyeden oluşuyor. on seviyeye kadar var. Bizim klan sekiz seviye. İstiyorsan gel. Çok mu aktifiz? Değiliz. Önceden çok aktiftik. Sonra klan bir dağıl, klanı bir dağıttık. Herkesin işi gücü vardı o dönem. Benim de okulum vardı. Kim, zaman ayıramayacağım için dedim bir sürelik dağılalım. Sonra geldik işte on kişiyiz. Çok mu aktifiz? Değiliz. Yani isteyen gelsin ama yani. WhatsApp grubumuzda var. Bunu da belirteyim. Amacım da reklam yapmak değil. Reklam yapacak olsam bunu en başa koyardım yani. Oturup da iki üç kişinin e, belki de maksimum videonun sonuna kadar izleyeceğini düşünürsek iki üç kişi için oturup da videonun sonuna klan koymazdım yani. Amacımız reklam değil. Bu şekilde klan görevleri yaparak da buradaki şeyleri alabiliyorsun. Karakteri, işte silah vesaire. Bu kadar. Video yirmi üç dakika oldu. Daha bu yüklenecek bilmem ne. Çok zaman alacak. Son olarak da nereden arkadaş ekle-, ekleyeceğini göstereyim ben sana. Burada arkadaş ekle diyor. Burada da nick'i yazarsın. Arkadaşlarını eklersin. Birlikte oynarsın. Başka da bir şey kalmadı. Yani cephane kısmında bu zamana kadar gelen, bizlerin genelde parasızlıktan alamadığı mitik ve efsanevi silahların gösterildiği yer. Evet, videonun sonuna geldik. Yani çok uzun video oldu ama dediğim gibi yani yeni başlayan bir oyuncu olarak bir rehber niteliğinde o oyunculara yönelik bir video yapmak istedim. Sonuçta yeni başlayan arkadaşlar da var. Ve ben Call of Duty Mobile'in, hala söylüyorum, mobildeki en iyi F P S oyunu olduğunu düşünen birisiyim. Benim için çok kaliteli bir oyun. Bu C P fiyatlarına çok laf eden var. Türkiye özel fiyatlandırma getirilebilirler. Eyvallah, katılıyorum. Ama herkes de kendi cebini düşünüyor. Yani senin ülkende dolar on beşi geçmişse bir dolarlık seksen C P'yi de sana on dört on beş liraya verirler abi. Yani yapacak bir şey yok. Yani, yani baktığın zaman on bin sekiz yüz C P. Neyse, ekonomiye daha fazla girmeyelim. Diyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki Call of Duty Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.